Ataşehir'de tabii sabah sporlarını parklarımızda yapıyoruz. sekiz tane parkımızda sabah sporları yapıyoruz. Bugün de Hüseyin Başkanımla birlikte, Hüseyin Işman Başkanımla birlikte Kayışdağı sekseninci Yıl Parkı'ndan biz de spora girelim dedik. Biz de her gün zaten Kayışdağı veya Başıbüyük Ormanı'nda yürüyüşlerimizi yapıyoruz. Bugün de değişiklik olsun dedik. Halkımızla birlikte spor yapalım dedik. Ve bugün gördüm ki gerçekten halkımız çok mutlu, huzurlu. Spor yapan halkımız da bu saatte geldiler buraya. Yaklaşık bir yirmi beş kişi var, spor yapıyor. E, hepsi neşeli, mutlu, huzurlu. Biz de onların arasına katıldık. Hüseyin Başkanımla birlikte sporumuzu yaptık. Bu imkanları bize sunan başta Belediye Başkanımız Sayın Battal İlgezdi'ye ben çok teşekkür ediyorum. Çünkü sonsuz bu imkanları sunuyor. Biz de tabii burada gördüğümüz eksikleri vatandaşımızla, komşularımızla konuşarak eksiklerimizi belirliyoruz. Belirlediğimiz eksikleri de bundan sonra hızlı şekilde hayata geçirerek bundan sonra spor yapmaya daha elverişli şartlar haline getireceğiz. Çünkü pandemi sürecinden geçtik. Pandemide gördük ki kapalı alanlar kesinlikle artık zor spor yapılacak alanlarımız. E, inşallah bu pandemi de biter veya pandemi bitene kadar veya pandemiden sonra psikolojik sorunlar da ortadan kalkana kadar parklardaki sporlarımızı, açık havalardaki sporlarımızı yaygınlaştıracağız, çoğaltacağız. Ben şimdiden katılan ve katılmak isteyen tüm komşularımıza, vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Şunu sloganımız var. Diyoruz ki spor, spor yap mutlu ol, spor yap huzurlu ol, spor yap sağlıklı ol. Herkesi spor yapmaya davet ediyoruz yediden yetmiş yediye. Çünkü burada bir aile ortamı oluşmuş. Biz de geldik bugün, çok mutlu olduk. Ben sizler de buraya geldiniz, sizlere teşekkür ediyorum. Ve gelen komşularımıza, vatandaşlarımıza, hemşehrilerimize, herkese teşekkür ediyorum.